Ve dün görüyoruz ki Uludağ Üniversitesi'nde konuşma yapan TRT Genel Müdürü gelecek sene diyor İran'ın canını sıkacağız. O tür yayınlar yapacağız. İnanılır ki değil. Nasıl bir gaflet. Demek ki bundan sonra Erdoğan hükümeti İran'a karşı İran'ı rahatsız edecek bir siyaset izleyecek. Bugünlerde İran'dan en fazla rahatsız olan ülke hangi ülke? İsrail. Hangi ülke? Amerika Birleşik Devletleri. Görüyoruz ki Erdoğan şimdi İran'a karşı İsrail'le aynı safa girmiş oluyor. Ve değerli arkadaşlar, işte son günlerde gündeme gelen açılım, yani terörle müzakereler ve anayasa değişikliği de ancak bu çerçevede değerlendirilirse anlaşılır. Önce ilk açılım dedikleri terörle müzakere nasıl başladı, bunu hatırlatmak istiyorum size. 2009 senesinde PKK ile açılım konusunun pişirildikten sonra gündeme taşınması başladı. Temmuz ve Ağustos ayından itibaren de açılımın kamuoyuna deklare edildiğini hatırlıyoruz. 2009 senesinde iki olay daha oldu. Bunlardan birisi Türkiye-Suriye sınırından mayınların sökülmesi girişimiydi. Erdoğan sınırdaki mayınların sökülmesi işini bir İsrail firmasına vermek istedi. Bu İsrail firmasına verilecek 400 metre genişliğindeki 600 kilometreden daha geniş bir uzun bir alana yayılan sınırımız tam mayınlara söken firma 49 yıllığına burada organik tarım yapacaktı. Şimdi buna inanmak için herhalde çok saf olmak gerekir. Yani <laughs> İsrail sınırımızda organik tarım yapacak. Hormonsuz domates yetiştirecek. Şaka gibi değil mi? Bunu savundular. Kamuoyundan gelen tepkiler üzerine geri adım attılar ama sınırımızdan mayınları söküldüler.
2009 yılında bir şey daha oldu. Fransız Dışişleri Bakanı İngiltere'ye gitti. İngiliz Dışişleri Bakanı ile görüştü. İngiliz Dışişleri Bakanı ona dedi ki, biz Suriye'de bir istikrarsızlaştırma programı yürürlüğe koyduk. Beşar Esad rejimini devireceğiz. Bize katılır mısınız? Fransızlar reddettiler. Ama bakın 2009'da bu üç hadisenin bir araya gelmesinin bir nedeni var. O da şu. Beşar Esad'a karşı kullanacakları en önemli güçlerden bir tanesi de Suriye'deki PKK'ydı. Ama bu gücü kullanabilmeleri için Türkiye'de PKK ile mücadelenin sona erdirilmesi gerekiyordu ki PKK güçlerini Türkiye'den çekip Irak'a, Irak'tan da Suriye'ye yollayabilsin ve o noktaya konsantre olabilsin. Üstelik Türkiye-Suriye ilişkileri iyi olduğu takdirde Esad'a karşı yapılacak bir istikrarsızlaştırma politikası başarısız olacaktı. Yani amaç Türkiye ile PKK arasında bir uzlaşma sağlamanın ötesinde Suriye'de başlatılmak istenen iç savaş ve iç savaşta tarafların belirlenmesiydi. 2011'de iç savaş başladı ve AKP, PKK, PYD'yi Suriye'de müttefiki kabul etti. PYD'nin başkanı Türkiye'de kırmızı halıyla karşılandı. Arkadaşlar şimdi ikinci açılım dedikleri terörle müzakere süreci başlıyor. Ve anayasada yapılmak istenen değişikliğin iki nedeni var. Bir, Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı olmasını sağlamak. İki, bu anayasa değişikliğine referandumda evet oyu alabilmek için HDP'nin demin desteğini almak. Ama bir üçüncü nedeni daha var. O da İran'da çıkartılacak bir iç çatışmada İran rejimine karşı kullanılacak PKK'nın Irak ve Suriye'de elini rahatlatıp bu PKK'lı unsurların İran'a geçişini sağlamak. Bakın şu anda Irak'ta PKK'ya karşı kilit pençe operasyonu devam ediyor. Kilit pençe operasyonu devam ettiği takdirde Irak'tan İran'a bir tane PKK'lı gidemez.
Şu anda Türkiye'nin Suriye'ye yönelik baskısı devam ediyor PYD bölgesine. Bir tane PYD'li İran'a gidemez. Ama içeride PKK ile müzakereler tekrar başlarsa bir Suriye'deki PYD bölgesi PKK ile yapılacak müzakerelerin parçası olur ve orası meşrulaşır. İki, buradakiler de İran'a yapılacak bir ayaklanmaya dahil olmak üzere rahatlıkla yukarıya çıkarlar. Evet, işte bütün bunları doğru gören, doğru tespit eden ve Türk halkını uyaran bu gelişmeler karşısında bir tek Zafer Partisi var, siz varsınız. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkelerinin son kalesi olan Zafer Partisi, anayasanın ilk üç maddesini, yine dördüncü madde biliyorsunuz ilk üç maddenin garantisidir. Ama ilk üç maddenin bir garantisi var, daha var. Dördüncü madde dışında. Nedir o? O da Türk milletinin kendisi. Ve bu anayasa Türk milletine emanet edilmiştir. Korumak Türk milletinin görevidir. Ve tekrar ediyoruz, 333 değil 633 oyla bile anayasanın ilk üç maddesini değiştiremezsiniz arkadaşlar. Biz bu maddeleri kurşun kalemle, dolma kalemle, tükenmezle yazmadık. Biz bu maddeleri İstiklal Harbi'nde Türk süngüsü ve Türk kanıyla yazdık. Bu milletin elinden devletini alamazsınız. Bu milletin elinden ülkesini alamazsınız. Aldırmayacağız. Anayasamızı sonuna kadar savunacağız. Diyorlar ki parlamentoda yoksunuz. Evet, parlamentoda yoğuz ama buradan tekrar açıklıyorum. Bütün sokakları, bütün meydanları parlamento yaparız.